Ee, Kobani için yazmışlar. Muhammed A. Şanlıtepe Apocan sıfır sıfır dokuz. <laughs> İmarı iki üç ayda biter. Önemli olan başka şeyler ve e, sen de bunu anlayamazsın Adnan Hoca diyor. İmarı iki üç ayda biter. Bak işte orada olay kendini gösteriyor. Zaten onların da beklediği iki üç ayda bitmesi.
Evet.
<laughs> Sen onu iki üç ayda bitir, üç ay bitiremem ayrıca. En az birkaç sene sürer. Sen oraya bir yerleş, mal mülkü doldur. Bak bakalım ne oluyor. En fazla kırk sekiz saat sürer. Tamamını ele geçirir IŞİD. Tamamını. Ya IŞİD'in şu an orada alacağı, gasp edeceği hiçbir şey yok. Adam oraya niye girsin ya? Yıkılmış duvarlar var. Patlak borular var. Her yer birbirine girmiş. IŞİD ne yapsın orayı ya? Sen orayı bir imar et, bak bakayım ne oluyor. Dakikasını saniyesine dalar IŞİD, sana söyleyeyim. IŞİD'in ne yapacağı belli orada. Böyle büyük bir tehlike varken böyle anormal hareketler yapmanıza gerek yok. Aklınızı başınıza alın. Her yeri verdiniz IŞİD'e. Her yeri, bütün bölgeyi.
Harita göstermiştiniz. Bütün çevresi IŞİD'le sarılı zaten Kobani'nin. Yani.
Ya kardeşim haritada Kobani görünmüyor ya. IŞİD yüzlerce kilometre alanı almış. Türkiye sınırı sırf şu yedi yüz kilometreye hakim olduğu böyle, böyle alan. Bak sırf Türkiye sınırı yedi yüz kilometre. Tamamını almış. Nereye konuşuyorsunuz siz ya? Mağaraya sığındınız, it gibi titriyorsunuz ey P K K'lılar. Adam enayi mi ya? Kobani'de niye gelsin ya? Ne, ne yapsın yani boş binalarda? Hele diyor bir tamir edelim diyor. Sen tamir et bak ne oluyor. Sen iki senede tamir edersin, iki günde tamamını alır IŞİD. P K K'nın enayi olduğunu anlamışlar. Acayip kurnaz IŞİD'ler yani. Yani süper kurnazlar. Erkan Car, altmış sekiz Adanöz. Kobani hakkında konuşmalarından hoşlanmamış. Efendim Berkan Hizarcı. Zafer Kürtlerin. Doğru. Zafer Kürtlerin. Ben de bunu söylüyorum. Ve şu an Kürt kardeşlerimiz zafere doğru gidiyorlar. Bütün P K K pisliğini, lağımını temizleyecek Kürt kardeşlerimiz. Türk ordusuyla beraber, kendi kardeşleriyle beraber. Zafer Kürtlerin, zafer Türklerin, zafer Lazların, zafer Çerkezlerin, zafer bizlerin. Doğru söylüyorsun.
Allah belasını verecek P K K'nın ve mahvolacaklar. Oluyorlar da oldular. E, görüyorsunuz da ayrıca. Canlı yayında yüreğiniz varsa okuyun dediklerimi. IŞİD'i Orta Doğu'dan sileceğiz. E, Kobane, Ahmet, Musul hep Kürtlerin kalacak. Canlı yayında yüreğiniz varsa. Ya yüreğimiz olmasa ölürüz zaten. <laughs> Yürek de var, karaciğerimizde de her şey var ya. <laughs> IŞİD'i Orta Doğu'dan sileceğiz. İşte tam tersi oldu. IŞİD P K K'yı Orta Doğu'dan sildi. Bak Türkiye sınırı sırf yedi yüz kilometre tamamını P K K'yı kazıdı. IŞİD. Bu ne demek? Orta Doğu'dan silinmek demek. Enlemesine derinlemesine de yaklaşık bin kilometre kadar da oradan da sildiler. Bin kilometre içlere kadar. Kobane, Amat, Ahmet, Musul hep Kürtlerin kalacak. Doğru. Müslüman Kürtlerin, Allah'tan korkanların, pislik, alçak P K K'ların değil, kokuşmuş nalet mahlukların değil. P K K, pislik, kahpe, kalleş, onların değil. Kürt kardeşlerimin, benim canlarımın. Her yerde olacaklar. Ahmet'te de olacaklar, her yerde olacaklar. Sen çok az liste vermişsin. Türkiye'de olacaklar, İstanbul'da olacaklar, İzmir'de olacaklar. Her yerde cennet hayatı yaşatacağız Kürt kardeşlerime, annelerime. Sizde de dünya cehennem olacak P K K'lılar. Pislik herifler. Roj Kürdi, Rojvan Eridan. Kobane bizim değil mi? Yakarız da yıkarız da yeniden kurarız. Sana ne? <laughs>
Kabul ediyor musun?
Kobane Müslümanların, Müslüman Kürt kardeşlerimin, canlarımın. Biz orayı gayet güzel tamir edeceğiz. İşi de diyeceğiz. Buraya artık Müslümanlar geliyor. Sakın ilişmeyin buraya. Ve Kürt kardeşlerimizi oraya yerleştireceğiz. Ne zaman? Biraz vakit var.
İnşallah.
Sırf Kürt mü? Laz da yerleşecek, Çerkez de yerleşecek, Türk de yerleşecek. Kobane Allah'ın, Müslümanların, sevenlerin, iyi olan insanların. Kürt kardeşlerim, herkes kullanacak orayı. Yıkma işini sen yapmadın, koalisyon güçleri yapma, yaptı. Ha yeniden kurma işini hakikaten öyle ona girersin. Onu beklerim. <laughs> Koyarsın, kırk sekiz saat sonra da elinden alırlar. Samsur sıfır iki Zana Pek gene Zana. Kürtçe mi Zana? Komünizm geliyor Adnan hocam. Evrim, devrim geliyor diyor. Bir kere Darwinizmi mahvettim. Hoşafa çevirdim. Komünizmi de yerden yere vuruyoruz. İlimle, irfanla. Geliyor, geleceği varsa göreceği de var. Türk milleti olarak seksen milyon evvelallah çelik kaleyiz.